Evet, herkese günaydın değerli arkadaşlar. Bu hayatta iki tane şey var. Sessizliği sever. Biri para, biri sevgi. Paranın ve sevginin olduğu yerde tantana, kargaşa, gürültü, patırdı duymazsınız değerli arkadaşlar. Hiçbir lüks bir mahallede bir gürültü duymazsınız. Bankalarda gürültü duymazsınız. Poker masasında gürültü duymazsınız. Lüks bir arabadan camları açılmış bangır bangır bir müzik sesi duymazsınız değerli arkadaşlar. Çünkü para sessizliği sever. Gürültünün, kargaşanın, endişenin, tartışmaların olduğu hiçbir yerde para durmaz değerli arkadaşlar. Bu sebeple nerede bir sükunet var ise orada para var demektir. Sessizliği arayın, sessizliği bulun, parayı muhakkak bulursunuz. Sevgiyle ilgili çok başarılı olmadığım için söyleyecek çok bir şeyim yok. Hepinize sevgiyle dolu güzel günler diliyorum.